Orada gene pazartesi günü sevgili dostum Ersin Eroğlu'nun özel haberiyle gündeme getirdiğimiz bir, e, Atatürk, e, rozetleri, Atatürk görselleri tartışması vardı. E, o dosyayla ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Neydi? Hübbi fillah mıydı? Hubbi fillah mıydı? E, yaratanı sevenler mi demekti? A-, Allah'ı sevenler mi demekti? Evet, böyle bir, e, ev olduğu, böyle bir cemaat yapılanması olduğu, oradaki teğmenlerin, o tartışmanın içindeki teğmenlerin düzenli olarak bu eve gittikleri, bir takım abilerle WhatsApp gruplarında yazıştıklarını anlatmıştı bize Ersin. Hikayenin devamında o mesajların ötesinde bir de video ortaya çıktı. Ersin'cim hoş geldin. Dur sesini açalım bir saniye. Hah, açamadık. Açtık. Hah, Ersin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, eksik olma. Ee, pazartesi günü yapabilmiştim ben son yayınımı, dün yapamadım ve o yayında sen bize bu Hubbi Fillah grubundan bahsetmiştin.
Evet.
Ee, evet, bir görüntü, e, e, var bugün. Senin bulduğun bir video var. O da T V'de o evin görüntüsünü, yani fotoğrafını gitmiş herhalde çekmiş. Ama asıl özel haber senin haberin. Önce Ersin'in o videosunu gösterebilir miyiz lütfen? Efe.
Bunu sana diyen kimdi?
Evet, evet.
Komutanım.
Tamam. Soy ismini de söyle. Soy ismi ne?
Tamam.
Tamam. Tamam, devam et.
Komutanım. Bir müsait bir yere geçeyim de.
Tamam, geç müsait yere, seni bekliyoruz. Anlat anlat, bir şey olmaz. Sessiz, kısık sesle anlat.
Anlaşıldı komutanım. Komutanım işte çağırdı beni, gel bir sohbet edelim, konuşalım.
Tamam.
Ben şu an müsait olamadığım okula geldiği zaman görüşeceğim söyledim.
Tamam.
Ardından okula geldi komutanım. Şu Akdeniz'in oraya çıktık. Orada sohbet ediyoruz. İçtima kısıtlı bir zaman vardı zaten. Orada içtima zaman yaklaşma yakın şeyden bahsetti işte. Hani gitmelerle ilgili. Hani gidiyoruz oraya, rahat ediyoruz. Huzurlu oluyoruz. Harp okulunun şeyinden arınıyoruz tarzından.
Neresi bu gittik, gittiği yer?
Sohbet muhabbet değil mi? Yani derslerin işlendiği yer komutanım.
Derslerin işlendiği yer. Tamam. Biraz detay ver. Ne, neymiş bu gittiği yer?
Ardından anlaşılmadı.
Neresiymiş? Neresiymiş bu gittiği yer? Biraz detay söyle.
Bir dakika komutanım. Medrese tarzı yerler işte komutanım.
Tamam.
Hani gidip toplaşıp sohbet ettikleri yerler.
Ev tarzı bir yer mi?
Ev tarzı bir yerdir muhtemelen.
Tamam, evet.
Ardından komutanım Ondan sonra komutanım işte sohbet muhabbet döndü. Atatürk'e geldi. Hani Atatürk'ün okulu okulu okuduğunu söyledim.
Hı hı.
Ama ona rağmen neden onu sevmeyen bir grupla beraber olduğunu söyledim. Karşılık olaraksa hani onu sevdiğini bana söyledim. Orhan onu huzurlu ettiği için gittiğini söyledi. Ardından peygamberi de sevmeyenden olduğunu söyledi.
Tamam.
Böyle bir tartışma döndü aramızda.
Hı hı.
Zorunluluk ve vefa mevzusunu açtı komutanım ondan sonra. Kendisi de biliyor.
Peki sana biri vasıtasıyla mı ulaşmış?
Evet komutanım.
Tamam. Güzel. Peki bu topluluk herhangi bir ismi var mı bu topluluğun? Bir sıfatı bir şeyi.
Nurcular komutanım.
Tamam. Tamam kardeşim sağ ol.
Bu ne Ersin?
Evet, şimdi e, bu şöyle bir şey. Bu videoyu dün yayınladık biz. E, gündemdeki teğmenler tartışmasıyla ilgili doğrudan e, bir e, cemaat tartışmasıyla ilgili doğrudan bir video bu. E, teğmenlere e, tepki göster, yakasına fotoğraf takmayan teğmen grubuna tepki gösteren teğmenler geçen yıl Harp Okulu yıllarında alt devrelerde böyle bir araştırma yapıyorlar. Daha önceki haberimizde de bunu yazmıştık. Sizin yayınınızda da söylemiştik. Harp Okulu yıllarındayken bir cemaat yapılanması olduğu yönünde tespitleri olduğu ve bunu komutanlıklara, komutanlarına bildirdikleri yönünde. Geçen yıla ait bir video bu. Yeni bir video değil. Ee, ilk defa e, ortaya çıkan bir video ama. E, bu videoda bu e, yakasına Atatürk fotoğrafı takmayanlara tepki gösteren teğmenler alt devreden birini arıyorlar. Diyorlar ki e, bunlar diyorlar işte sizi nereye çağırıyorlar falan diyorlar. Böyle medrese tarzı yerlere e, diyor alt devre. Sonrasında e, işte burası burada niye gidiyorlarmış buraya, niçin gidiyorlarmış e, diyor. Bu teğmenler kendileri araştırma yapıyorlar. on beş Temmuz e, FETÖ darbesini yaşamış Türkiye. Bunun üzerine e, burası işte e, Harbiye, burada cemaat yapılanması olamaz diye. Teğmenler kendi aralarında böyle bir araştırma yapıyorlar. Sonrasında işte bu alt devre diyor ki e, komutanım e, işte bana gelmem gerektiğini söylediler. E, harp okulunun tarzından arınılan yerler olduğunu söylediler. E, medrese tarzı yerler diyor. E, bu üst devre soruyor. Diyor ki neresi orası diyor. Yani e, hangi cemaate aitmiş diyor. O da diyor Nurcular. Nurcular yanıtını alıyor. E, şimdi son gelişme bu. Teğmenler tartışmasındaki son gelişme e, bu. E, bugün Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Bütün e, olaya karşı herkesin uzaklaştırıldığını ve o olayla ilgili e, adli ve idari soruşturmanın devam ettiğini söyledi. Şimdi e, bu olay neden önemli? E, burada sorulması gereken sorular var ve hala e, yanıt e, verilmeyen sorular. Yani Milli Savunma Bakanlığı e, basın e, açısından şu sorulara hala yanıt vermedi. Bir, Harp okulu yıllarında Harbiye'de e, cemaat yapılanmasından şüphe edil, e, şüphe duyulup bu şikayet edildiğinde buna dair bir soruşturma yürütüldü mü? Soruşturma yürütüldüyse nasıl bir neticeye varıldı? Varılan neticede cemaatçi olduğu saptananlar varsa bunlar okuldan uzaklaştırıldı mı? Cemaatçi olan olduğu saptananlar varsa bunlar harp okullarına nasıl girdiler? Mülakatları nasıl geçtiler? Güvenlik soruşturmalarını nasıl geçtiler? Bu soruların hala yanıtı bulunmuyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın e, basına e, yapma, yaptığı açıklama şundan ibaret. Bir disiplinsizlik var. E, piyade okulunda bir olay yaşandı. Bu disiplinsizlikle ilgili biz bir idari soruşturma yürütüyoruz diyorlar. Fakat mesele idari soruşturmanın ötesinde bu ülke on beş Temmuz'u yaşadı. Mesele e, bir cemaat yapılanmasından şüphe ediliyor. Buna dair e, bir video var. Buna dair e, WhatsApp grupları var. WhatsApp gruplarında konuşulan, işte pazartesi günü sizle konuştuğumuz bir abiden bahsediliyor. Bir e, davadan bahsediliyor. Bir abiyle kitap alışverişinden bahsediliyor. Birçok done var. Elde bu kadar done varken bir cemaat yapılanması araştırılıyor mu peki? Milli Savunma Bakanlığı'nın bu soruyu yanıtlaması gerekiyor. Bugün geldiğimiz noktada e, yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan üç teğmen ile onlara tepki gö- gösterilen dört, dört teğmen, toplamda yedi teğmen e, uzaklaştırılmış vaziyette e, ve yedisinin de ihracı isteniyor. E, bu olayda son gelişme bu.
Bu kadar yani.
Evet.
Ya gerçekten şimdi birisi yazmış yani hani, e, demiş ki at-, içinde Atatürk sevgisi olmayanın T S K'da ne işi var? Ee, şimdi sanki bizi acaba bir el, hmm, yani içimden bazen böyle bir şey de geliyor Ersin, beraber sesli düşünelim. Ee, gene bu hani, e, iki binli yılların başındaki bizi bir, bütün kutuplara, e, iyice kutuplara iten bu tartışmaların içine mi sokmaya çalışıyor? Ee, yine hani Kemalist değerler, e, Atatürkçü değerlerle dini değerleri birbiriyle kavga ettirerek ve bunu kamuoyunun gözü önünde yaparak, e, acaba yine bu şekilde bir seçim kazanma, e, planı mı var, stratejisi mi var? Çünkü bak o kadar ilginç bir şey ki Şeyh Said'in, e, şeyini, slo-, e, ismini Diyarbakır'da bir bulvara vermeyi düşünen adam kim?
Ka- kayyum fakat iktidarın onayı olmadan imkansız. Yani oraya e, atanan e, şu anda
Kayyum, kayyumu atayan kim zaten? İktidar değil mi?
evet iktidar.
Tay-, yani tartışmayı başlatan o ve hatta bu talepte bulunan o ama ne, ne hikmetse Şeyh Said tartışmasının altında kalan AK Parti değil ya da kayyum değil, C H P. Mesela Diyarbakır surlarına Şeyh Said'in fotoğrafını asan Eee, eğer bir AK Partili değilse ben dişimi kırarım. Eee, ve bugün mesela, eee, bir başka yere daha asıldı. Gördün mü bilmiyorum. Eee, Bursa'da Hüdapar binasının karşısına da Şeyh Said'in cesedinin fotoğrafı asıldı. Yani bunları kim asıyor ya? Şimdi sen, eee, mesela, eee, bir binanın üzerine, eee, sırf seviyorsun diye, atıyorum diyelim ki şeyi seviyorsun, ne bileyim ben, eee, Asterix'i seviyorsun. Tamamen kafadan atıyorum yani şu anda. Asterix'in bu boyda bir, aaa, fotoğrafını sen kafana göre hiçbir yerden izin almadan bir binanın üstüne asabilir misin Ersin?
Asamazsınız tabii.
Ben de asamam, değil mi? Şimdi bunu bunu bu nasıl izin verilebiliyor mesela böyle bir şeyin asılmasına ya da Diyarbakır surlarında? Yani çok acayip bir şey oluyor, eee, ve bu olmakta olan şey T S K'nın içinde de oluyor, eee, gibi hissediyorum ben ve, emm, ne demek istediğimi, yani, eee, endişemi ya da hani skeptisizmimi anlatabiliyor muyum?
Ben sizi anladım fakat şöyle bir durum var. Ee, T S K bu tartışmaların çok içinde olduğunu düşünmüyorum açıkçası ben. Çünkü şöyle, e, siz e, bu tartışmayı e, siyasi olarak yürütebilirsiniz. Bir kayyum e, politikası üzerinden bir meydana, bir bulvara e, Şeyh Said'in ismini vererek yürütebilirsiniz. Muhalefette e, çok e, basiretli bir muhalefet değilse e, sizin e, attığınız oltaya gelir ve e, siz bir bakmışsınız o tartışmada iktidarın çok daha gerisinde kalmışsınız. Fakat T S K içerisindeki tartışma tam böyle bir tartışma değil.
Değil.
T S K içerisinde on beş Temmuz'dan sonra on beş Temmuz'dan sonra e, FETÖ'cüler tasfiye olurken sivil mülakat komisyonları oluşturuldu. Bu mülakat komisyonlarının arasında e, Sadatçılar da vardı mesela. Dün Tolga abi de yazdı. Biz e, Gölge Ordu kitabımızda da bunu yazmıştık.
Evet.
E, bu komisyonlarda kimler alındı? İşte hangi cem, yani o FETÖ'cüler tasfiye edildi, bu çok olumluydu. Fakat onlar tasfiye edilirken hangi cemaatler ve tarikatların kontenjanları oraya açıldı ve oralara girdi? Yani o günden bugüne gelen, o günden bugüne gelen bir birikimin patlaması aslında bu. Yani şu değil, T S K içerisindeki tartışma bu değil. Yeni Şafak oraya çekmeye çalışıyor olabilir.
Evet.
Bakın disiplin soruşturması,
Dehşet bir manşet attı mesela Yeni Şafak. Korkunç bir manşet attı Yeni Şafak yani.
evet, Eğitim Doktrin Komutanlığı buraya soruşturmak için geliyor. Disiplin soruşturması heyeti oluşturuluyor. Eğitim Doktrin Komutanlığı geliyor. Eğitim Doktrin Komutanlığı'nın hazırladığı disiplin soruşturması heyetinin hazırladığı idari soruşturma raporunda Yeni Şafak'ın iddialarının hiçbiri yok. Yeni Şafak muhtıra diyor, muhtıra yok. Yeni Şafak cunta diyor, bir cunta yok. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'na hakaret diyor, öyle bir şey yok. Namaz kılanlara e, fişleniyor diyor, öyle bir şey yok. E, disiplin soruşturması heyetinin hazırladığı raporda şu var.
Yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan e, teğmen grubuna diğer teğmenlerin tepki göstermesi, bunun sonucunda arbede çıkması, gerilimin sürmesi, o grubun kapısına gidip e, üç gün sonra Atatürk fotoğrafı asılması, o Atatürk fotoğrafının onlar tarafından indirilmesi, gerilimin daha da büyümesi, büyüdükten sonra yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan kişinin gidip e, darp raporu da amirlerinden izin almadan darp raporu alması ve savcılığa suç duyurusunda bulunması, bunun sonucunda gelişen olaylar var. Yani T S K tam olarak teğmenlerde, T S K'da bu tartışmanın hiçbir yerinde yok aslında. Bu biraz siyasi bir tartışma. Bu Şeyh Said e, tartışmasıyla çok bağlantılı bir tartışma değil. E,
Diye görmüyorum.
evet, ben, ben şu açıdan şey de buluyorum, yani önemli de buluyorum. E, yani elbette T S K içerisinde disiplinsizlik yapanlar e, bunun e, bir karşılığı olacaktır. Bir soruşturmaya tabi tutulacaktır. Yani hiç kimse T S K bir yapı olduğu için, e, bir e, askeri yapı olduğu için burada e, çok e, kendi hukukunuzu uygulayamazsınız. E, bir sorun, yanlış hareket, davranış gördüğünüz zaman bunu üstlerinize söylersiniz ve devamında e, yapılması gerekenlerin yapılmasını talep edersiniz vesaire. E, fakat iş biraz bunu aşmış vaziyette. Yani e, T S K içerisinde şunu biliyor muyuz? Tarikatlar var. Tarik, ya bu ülke bundan yaklaşık iki yıl, on beş Temmuz'u hiç o kadar geriye gitmiyorum. Yani e, generallerin yarısının tarikatçı, FETÖ'cü oldu. O kadar geriye falan gitmiyorum. İki yıl önce Sarıklı Amiral gördük. T S K içerisinde tarikatlar var. T S K içerisindeki tarikat yapılanmalarına dair on beş Temmuz gibi bir şeyi e, yaşamasına rağmen bu devletin e, hala yeni bir e, önlem almaması, bundan hiçbir ders çıkartmaması. Esas mesele bu. Bir de izleyicilerimiz şeyi yanlış anlamasınlar. WhatsApp, orada bir düzeltme yapalım. E, WhatsApp grubunun adı Habibullah grubu. Bunlar Nur cemaatine ait bir cemaate gidiyorlar. Habibullah tarikatı falan diye paylaşımlar görüyorum. Sizin yayınınıza özel bir şey değil bu arada. Bu burada değil. E, Twitter'da geçen öyle şeyler gördüm. E, WhatsApp gruplarının adı bu. O da Allah için sevmek anlamına geliyor. E, fakat bunların o videoda da, yayınladığımız videoda da gördüğünüz gibi e, Nur cemaatine ait bir e, cemaate gittikleri ve e, o cemaate e, başka öğrencileri de e, çağırdıkları, davet ettikleri, alt devrelere e, baskı uyguladıkları o videoda net bir şekilde var.
Var zaten. Ersin Eroğlu, çok teşekkür ediyorum. Ee, size de kolaylıklar diliyorum. Gene on Haber Net'teki tüm dostlara selam sevgi göndererek. Hazar da bugün yayınımızdaydı. Ne yapalım, haber yapıyorsunuz.
Evet.
Biz de haberin haberini yapıyoruz. Çok normal. Başarılar, kolaylıklar. Çok teşekkür
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar. İzleyicilerimize de çok teşekkürler.
Elinize sağlık. Evet, Ersin bu dosyayı takip ediyor ve her boyutuyla da aslında, e, ekrana taşıdı. Bu elde ettiği videoda az buz bir şey değil tabii. O videoda gerçekten çok önemli. Peki bütün bunlar niye oluyor? Ersin T S K'ya ayrı tuttuğunu ifade etti. Ben provokatif bir gündem yaratılmaya çalıştığını,